Sen ben Semi Hemşire, Ayşegül Hemşire. Oldu, tamam. O da olur. Biz 1-7 Ağustos haftasını Dünya Emzirme Haftası olarak tüm dünyada kutlanıyor. Biz de hastanemiz olarak burada kutluyoruz. Etkinliklerimiz devam ediyor. Anne sütümüzün önemi şu şekilde. Anne bebek çiftinin bağlanmasını sağladığı için biz özellikle çok önemsiyoruz. Bu yüzden biz gebelik döneminden itibaren, özellikle hatta gebelik döneminden önce anne ve baba adayları bir evlat yapmaya karar verdiğinden itibaren anne sütünün önemini anlatmaya biz gayret ediyoruz. Sonrasında da hastanemizde gebe okullarımız var. Gebe okullarında gebe eğitimlerimizde devam ediyoruz. Anne sütünü anlatıyoruz. Sonrasında da bebek dünyaya geldikten sonra anne bebek çiftine dokunarak bunun emzirmenin önemini anlatıp sürdürülebilirliğini sağlamaya çalışıyoruz. Bu anne bebek bağlanması ne kadar iyi olursa çocuk bir sonraki mesela bir 10 yıl sonrasında o kadar sağlıklı olacaktır çünkü. Anne sütü ne kadar çok alırsa zekası o kadar gelişecektir. Erişkin çağ hastalıklarından o kadar korunmuş olacaktır, kronik hastalıklardan özellikle. O yüzden biz bebek ne kadar emzirilirse, ne kadar anne bebek bağlanması sağlanırsa, emzirdikten sonra da ilk 6 ay anne sütü aldıktan sonra da 2 yaş ve ötesinde bu emzirme ne kadar sürdürülebilirsek çocuğu o kadar koruyabileceğimiz ve hayata hazır hale getirebileceğimiz için bunları anne bebek çiftlerine anlatmaya çalışıyoruz. Biz bunlardan çok mutlu oluyoruz. Çünkü ne kadar anneye ulaşabilirsek, anne bebek çiftine ulaşabilirsek bizim için o kadar iyi demektir. Şöyle, biz gebelik döneminden itibaren biraz önce söylediğim gibi anne bebek çiftlerine ulaşmaya çalışıyoruz gebelik döneminden itibaren. Sonrasında da mesela yeni doğan döneminde çok yakın temaslar kuruyoruz. Benim polikliniğime geldiklerinde mesela anne bebek çifti emzirmede bir sorun varsa hemen bunu saptadığımızda emzirme danışmanlığı polikliniğimizi alarak orada emzirmenin sürdürülebilmesini sağlıyoruz. Mevcut olan problemlerin hemen önüne geçmeye sağlıyoruz. Ne kadar erken önüne geçersek emzirmenin sürdürülmesini o kadar uzun süre sağlamış oluyoruz.